Zeynep nerede?
Doydu kalktı, odasında giyiniyor, Emine yardım ediyor. Yukarı çıkacakmış, Merve ablasıyla kız kıza konuşacaklarmış.
Sen niye yemiyorsun? Eşek kadar adam oldun. Ben mi yedireyim sana?
Canım istemiyor baba ya.
Yok. Madem bir karar aldın, delikanlı gibi arkasında duracaksın. Öyle zero zero hareketler, böyle yemeği yememeler falan. Bu ne?
Haluk'cum, Emre yeteri kadar üzgün. Bir de biz üstüne gitmesin.
Adam dün gece geliyor. Biz Sima'yla evlenmeyeceğiz. Ayrılmaya karar verdik diyor. Ondan sonra giriyor odasına. Ergen kızlar gibi odasından çıkmıyor. Ha. O yüzden bırak söyleneyim. Dua et, böyle kulaklarından tutup böyle tavana asmıyorum.
Haluk'cum, ya bu meseleyi böyle söylenerek, bağırarak, sinirlenerek çözemeyiz. Önce meselenin ne olduğunu öğreneceğiz. Sonra sakin sakin konuşarak çözeceğiz.
Ha, öyle mi? Sakin sakin konuşarak çözeceğiz. Rezil olduk el aleme. Dünürlere rezil olduk. Bu da yetmezmiş gibi bir de neden ayrıldıklarını söyleme zahmetinde bile bulunmuyor havuç kafa.
Tamam. Yani bu konuda haklı olabilirsin. İtirazım yok. Ama yine de bence ne olduğunu önce Emre'den dinlememiz lazım. Yani bir ne olduğunu öğrenelim. Sonra yardım etmeye çalışalım. Değil mi paşam? Ne oldu? Hadi anlat. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla her şey gayet güzel gidiyordu. Hiçbir sorun yoktu. Hazırlıklar yapıyorduk. Ne oldu da ayrıldınız?
Hayır yani ayrılık kararı aldıysan da önce gelirsin ananla babanla konuşursun. Sonra böyle cümle alem anlatırsın.
Haluk bir izin verir misin? Emre ile konuşmaya çalışıyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun. Anlat annene. Buyur, dinliyorum.
Paşacığım, nedir problem? Söyle bize, belki bir yardımımız dokunur. Yani sonuçta hani belki de o kadar önemli bir konu değildir. Ha? Konuşalım, çözelim. Belki böyle ayrılık kararı vermeniz gerektirecek bir şey değildir.
Yok anneciğim ya. Çok önemli bir konu aslında.
Yok, paşacığım, bak siz resmin içindesiniz. Dolayısıyla hani şu an baktığında verdiğin bu karar sana çok mantıklı gelebilir. Ama biz meseleye resmin dışından bakıyoruz. Belki de hakikaten tahmin ettiğin kadar büyütülecek bir konu değildir. Söyle, beraber oturalım, konuşalım, tartışalım. Belki sorunu çözeriz ha?
Yani zaten daha ilk tartışmada ayrılık kararı aldıysan yandı gülüm keten helva. Ama suç bizde. Çünkü havuç kafayı ciddiye aldık. Gittik ailesiyle tanıştık. Gittik kızı istedik. Hata bizde, sende değil.
Sen bir işe gitsene.
Ne ya? Ne dedim ben?
Ya bir konuşturmadın çocuğu, tam ağzını açıyor, lafı ağzına tıkıyorsun ya. Bir sus.
Sustum. Ağzımı açmıyorum bundan sonra. Böyle mühürledim, hiçbir şey söylemiyorum. Buyur anlat. Hiçbir şey söylemiyorum. Hata bende, soruyorum. Hata bizde. Merak ediyoruz çünkü. Buyur, buyur, buyur anlat.
Ya yeter.
Hiç konuşmuyorum, hiçbir şey sormuyorum. Bak anlat diyorum. Bak. Konuşuyor muyum? Hayır. Buyursun, anlatsın. Hı. Dinliyoruz. Hiç yorum bile yapmayacağım. Dinliyorum. Anlat bakalım.
Yeter.
Ne? Hadi, hadi, hadi.
Emreciğim, niye ayrıldığınızı, ne olduğunu anlatmazsan sana yardım edemeyiz ki. Bak paşam, nasıl evlilik kararı aldığında senin arkanda durduysak, şimdi de yine senin ayrılık kararına da saygı duyacağız. Bununla ilgili en ufak bir şüphen olmasın. Biz senin annen ve babanız. Seni çok seviyoruz. Verdiğin bütün kararlarda da sonuna kadar arkandayız.
Ben arkanda falan değilim. Ben değilim. Yani bu böyle çocuk oyuncağı değil ki. Olur mu öyle şey? Saçma sapan bir karar yani. Böyle aceleyle alınmış. Yani neresinden tutarsan böyle elinde kalıyor.
Aceleyle alınmış.
Evet.
Evlilik kararına ben öyle dediğimde yo hiç öyle deyip duruyordun.
O ayrı, bu ayrı.
Hayır efendim, hiç ayrı falan değil. Aynı şey. Ya bir kere bir kararın alelacele olup olmadığına karar verebilmemiz için önce sebebini duymamız lazım. Ve biz sebebini bilmediğimiz bir şey için böyle yorum yapamayız ki. Yani bu kararı verebilmemiz için de Emreciğim senin bize ne olduğunu anlatman lazım.
Şöyle.
Daha birkaç gün önce senin aldığın gömleği kız beğenmedi diye böyle koşa koşa gidip değiştirdi.
Ve
Bugün ayrılacağım diyor.
Haluk'cum bir izin versen de çocuk konuşsa.
Ben sustum, sustum. Ben konuşmuyorum. Ağzımı bile açmıyorum artık. Hiçbir şey sormuyorum. Umurumda da değil. Ayrılmak mı istiyor? Ayrıl. Bak sustum. Hiçbir şey yok. Buyurun, buyurun. Siz konuşun aranızda. Hiç önemli değil. Ağzımı açmayacağım.
Aa, anlat oğlum. Hı.
Anneciğim, biz Simay'la ayrıldık. Çünkü...
Evet. Zeynep dominant teyzelere gitmek üzere hazır.
Ay benim küçük kızım ne güzel olmuş.
Teşekkür ederim anneciğim.
Zeynep bile dominant teyzelere aklında bir sürü soruyla gidiyordu. Havuç abisi kalp hırsızı Simay'dan acaba neden ayrılmıştı?
Evet anne, neden abim ve Simay abla ayrıldı?
Bunu biz öğrendiğimizde seninle de paylaşırız kızım.
Çünkü Emre abinle Simay abla bazı konularda anlaşamamış. O yüzden de arkadaşlıklarını bitirme kararı almış.
Nasıl bir anlaşmazlık bu?
Ya işte o abinle Simay ablan arasında biz de bilmiyoruz.
Ama ben çok merak ediyorum.
Ben de.
Ben de.
Hadi, hadi seni beklerler. Daha fazla beklemesinler. Merve ablanın aklı sende kalmış. Hadi bakalım, hadi.
Hadi bakalım. Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.